Merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası 10. sınıf fizik 2. modülünün çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birlikte 2. ünitenin 20. testini çözeceğiz. Konu başlığımız kaldırma kuvveti. 12 soruluk bir testimiz var arkadaşlar. Vakit kaybetmeden birinci soruyla başlıyorum. Sorumuz şu şekilde: eşit kütleli KLM cisimleri bir sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Değerli arkadaşlar, eşit kütleli demiş. Bu durumda ağırlıkları eşittir. Hepsinin ağırlığına 10 diyelim. Eğer cisimler yüzüyor veya askıdaysa kaldırma kuvveti bunları kaldırabilmiştir. Yani dengeleyebilmiştir. Fakat üçüncü cisim tepki kuvveti 0 değil. Buradaki kaldırma kuvveti arkadaşlar cismi kaldıramamış. Ondan küçük olacak. Mesela 8. Bu durumda etki eden kaldırma kuvvetleri arasında K ile L birbirine eşittir. Bunlar da M'den büyüktür. Neden? Çünkü kaldırma kuvveti aynı eşit kütledeki cismi kaldıramamış. Bu durumda KL eşit büyüktür M'den. Cevabımız B olur. Soru 2. Taşma seviyesine kadar sıvı dolu kaba yavaşça bırakılan K cismi şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Cisme etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğünü bulmak için niceliklerinden hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir? Arkadaşlar, cisim yüzüyor veya askıdaysa kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Kaldırma kuvveti eşittir G. Şimdi taşma seviyesine kadar sıvı dolu olan arkadaşlar bu arada kalan batan hacim kadar sıvı taşacaktır hacimce. Bu ağırlıkça da kaldırma kuvvetine eşittir. Neden? Her zaman kaldırma kuvveti kadar sıvı yer değiştirir. Her zaman kaldırma kuvveti kadar sıvı yer değiştirir. Yer değiştirir. Şimdi burada taşırma kabı olduğu için kaldırma kuvveti kadar sıvı yer değiştirmiş olacak. Yani attığımız cismin ağırlığı 10 olsa kaldırma kuvveti 10 ve 10 Newton ağırlığında sıvı taşıyacak ama hacimce de batan hacim kadar olacak arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi kaldırma kuvveti bu durumda taşan sıvının ağırlığına eşittir. Bunu bilmek başlı başına bizim için yeterdir. Cevabımız B seçeneği. İçleri dolu öz kütleleri DK, DL, DM olan KLM cisimleri D1 ve D2 öz kütleli sıvılar içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre KLM'nin öz kütleleri arasındaki ilişkiyi istiyor. Değerli arkadaşlar, iki sıvı birbirine karışmıyorsa altta kalan sıvının öz kütlesi daha büyüktür. D1 büyüktür D2. Buradan baktığımızda M D1'de askıda. Dolayısıyla M'nin öz kütlesi D1'e eşittir. L ise K'da batmış ama M'de yüzüyor. Dolayısıyla M'den küçük. Ama D2 öz kütlesinden büyüktür. K da D2 öz kütlesinde askıda kaldığı için bu da buraya eşit. Bizden MLK'yı istiyor arkadaşlar. Büyüklük sıralaması böyle olur. Dolayısıyla en büyük M, sonra L, en küçük de K olur.
Soru 4. Öz kütlesi dx olan içi dolu X cismi taşma seviyesine kadar DS öz kütleli sıvı ile dolu kaba yavaşça bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi taşma seviyesine kadar doluymuş bu kap. Dolayısıyla biz cismi attık. Attığımız cismin ağırlığı 10 olsa askıda kaldığı için buna etki eden kaldırma da 10 olacaktır. Her zaman kaldırma kuvveti kadar sıvı yer değiştirecektir. Ve bu tam taşma seviyesinde olduğu için taşan sıvının ağırlığı da 10 olacaktır. Dolayısıyla kapta ağırlaşma olmaz. Ağırlaşmayı biz şöyle buluyoruz arkadaşlar. Kaba ne attın? Ağırlık olarak ne attın? Ve kaptan ne çıktı? Ne çıktı? Baktığınız zaman arkadaşlar attığımız 10, çıkan 10. Dolayısıyla kapta ağırlaşma 0 olur. Delta G. Yani kapta ağırlaşma olmaz. Sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyüktür. Doğrudur. Çünkü cisim askıdaysa kesinlikle sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyüktür. Bu da doğru. Cismin taşırdığı sıvının ağırlığı cismin ağırlığına eşittir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Hepsi 10'dur. Cevabımız E seçeneği olur. <clears throat> Soru 5. Katı K cismi D1 ve D2 yoğunluklu sıvılarda şekil 1 ve 2'deki gibi dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Mesela D2 öz kütlesine 2D desem arkadaşlar. K cismi burada askıda olduğu için bunun da öz kütlesi 2D'dir. Bu 2D ise D1 daha büyüktür. 3, 4 gibi bir öz kütleye sahiptir. Şimdi K cisminin bir ağırlığı olsun. Mesela 10 diyelim. Burada yüzüyor. Buna etki eden kaldırma kuvveti ağırlığı kadar. Burada askıda yine kaldırma kuvveti ağırlığı kadar. Neden? Yüzen ve askıda kalan cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Dolayısıyla K cisminin etki eden kaldırma kuvveti ikisinde de eşittir arkadaşlar. Şıklarda 1 olacak. D1 büyüktür D2. Evet, D1'e 3 demişiz. D2'ye 2D demişiz. Bu da doğru bir ifadedir. Şıklarda 2 de olacak. Şekil 1'de K cismini etki eden kaldırma kuvveti şekil 2'dekinden büyüktür. Zaten 1 doğru olduğu için 3 yanlış oluyor. Cevabımız 1 ve 2. İkisine de etki eden kaldırma kuvveti olduğunu söylemiştik. Soru 6. İçleri dolu, kendi aralarında türdeş olan KLM katı cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Yargılarından hangileri doğrudur? Kaldırma kuvveti arkadaşlar V batan D sıvı çarpı G. G yer çekim ivmesi ve 3 ile aynı ortamda. Dolayısıyla bu aynı sıvıdalar. Evet. Kaldırma kuvveti batan hacimle doğru orantılıdır. K'nın batan hacmi V olduğu için buna etki eden kaldırma F olsun. Bunun da batan tüm hacmi V kadarmış. Bu arada kendi hacmi de bu kadarmış. Buna etki eden kaldırma kuvveti de 2F olur. Ağırlıklar. Şimdi yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlığa eşit. G dersek, buna G dersek, buna 2G deriz arkadaşlar. F eşittir G demiş olduk bu durumda. K ve L cisimlerin ağırlıkları eşittir. Doğru. M'nin ağırlığı L'ninkinden büyüktür. Doğru. M'nin öz kütlesi L'ninkinden büyüktür. Yanlış. L ve M askıda oldukları için arkadaşlar ikisinin de öz kütlesi mesela D dersem, D dersem sıvının öz kütlesi de D'dir arkadaşlar.
Askıda kalan cisimlerde sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesine eşittir. Dolayısıyla cevabımız D olur. Soru 7. Bir sıvıya tamamen batırılan içleri dolu K, L, X, Y cisimleri eşit miktarda hafiflemektedir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi hafiflemeden kasıt arkadaşlar, biz cismi atıyoruz. Cismin bir ağırlığı var. Ve buna bir kaldırma kuvveti etki ediyor. Hafifleme kaldırma kuvvetinin etkisi demektir arkadaşlar. Şimdi ama bizden kasıt cisimlerin battığı, tamamen batırılan demiş. Yani bu durumda ikisi, biri askıda, biri batıyor olabilir, ikisi batıyor olabilir, ikisi askıda olabilir. Bunu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz şey şu arkadaşlar, ikisine de etki eden kaldırma kuvvetlerinin eşit olduğu. Hafifleme aynı diyor çünkü. Dolayısıyla X ve Y cisimlerinin etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Evet, X, Y cisimlerinin hacimleri eşittir. Tamamen batırıldıklarına göre o zaman hacimlerinin tamamı sıvı içerisindedir arkadaşlar. Kaldırma kuvveti de neydi? V batan D sıvı çarpı G. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şunlar aynı. Kaldırma kuvvetleri aynı olduğu için batan hacimleri de eşittir. Batan hacim bu arada tamamen battıkları için tüm hacimleridir. Bu yüzden cisimlerin hacimleri de eşittir. Dolayısıyla 1 ve 2 olmak zorunda arkadaşlar şıklarda. X ve Y cisimlerinin ağırlıkları eşittir demiş. Bunun için kesin bir şey söyleyemeyiz. Mesela bu X olsun. X burada yüzerken G ise L, Y olsun bu. Bu batıyordur. 2G olabilir, 1,5G olabilir ama kaldırma onu kaldıramamış. Ya da Y ile X yerlerini de değiştirebilirim. Tamamen batırılan dediği için yani bu askıda mı yüzüyor mu bilmiyorum. İkisi batıyor da olabilirdi demiştik. Mesela X bu da olabilir. Bunlara etki eden kaldırmaların eşit olduğunu söylemiştik. Mesela X de 3G olabilir. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. Türdeş X cismi D1 yoğunluklu sıvı içinde şekildeki gibi dengede olup sıvı içinde batan hacmi V batan cismi etki eden kaldırma kuvveti FK'dır. M musluğu açılıp D1 yoğunluklu sıvı ile karışabilen D2 yoğunluklu sıvı akıtıldığında cismin yeni denge durumu ne olur diyor. V batan ve F kaldırma için nasıl değişir? D2 büyüktür D1. Eklediğimiz sıvının öz kütlesi D1'den büyükmüş. Arkadaşlar karışımın öz kütlesi her zaman karışıma katılan sıvıların öz kütlesi arasında bir değer alır. Dolayısıyla karışımın öz kütlesi D1'den büyük iken D2'den küçüktür. Dolayısıyla arkadaşlar karışımın öz kütlesi D1'den büyük olacak. Sıvının yani karışımın öz kütlesi D1'den büyük olduğu için ve X zaten burada D1'den küçükmüş baştan beri DX D1'den küçükmüş. Çünkü şu anda yüzüyor durumda. Karışımda hayli hayli yüzecektir. Her iki durumda da yüzer olduğu için kaldırma kuvveti değişmeyecektir.
Batan ise arkadaşlar. Şimdi birinci durumda da kaldırma kuvveti ikinci durumdaki kaldırma kuvvetine eşittir. Ama ikinci durumda şimdi batan hacimlere bakalım. Birinci durumdaki batan V1 olsun. D1 çarpı G idi. İkinci durumda V batana V2 D karışım oldu G. Şimdi G'ler karşılıklı olarak gider. Karışımın öz kütlesi değerli arkadaşlar D1'den büyük olduğunu söylemiştik. Aynı şeyi dengeliyorlar bunlar. Sonuçta X cisminin ağırlığını eşitlik olması için birinci durumdaki hacmin daha fazla olması gerekir. Dolayısıyla ikinci durumdaki batan hacim azalmıştır. Yani şöyle diyebiliriz. Karışımın öz kütlesi artmış. Cisim yine yüzüyor. Yüzüyorsa demek ki batan hacim azalmıştır. Sonuçta aynı kaldırma kuvvetini bulmak için bu durumda cevabımız azalır değişmez E seçeneği. Soru 9. X ve Y cisimleri K ve L sıvılarında şekildeki gibi dengede olup ip gerilme kuvvetleri sıfırdan farklıdır. Burada sıfırdan farklı demek arkadaşlar gerilme kuvvetlerinin oluştuğunu söylemek istiyor. Sıvılar türdeş olarak karıştırılırsa T1 ve T2 gerilme kuvvetleri nasıl değişir? Şimdi burada arkadaşlar L sıvısının öz kütlesi K'dan daha büyüktür. Bir karışım oluşturursak küçük olan DK ile büyük olan DL arasında bir öz kütle alacaktır karışım. Şimdi denge durumlarını yazalım. Arkadaşlar gerilme her zaman cisimden dışarı doğru, T1 yukarı, T2 de yukarı. Bunlara etki edecek kaldırma kuvvetleri de yukarı doğru arkadaşlar. Fy. Bu arada bir de cisimlerin ağırlığı var. Bu Gx. Bu da Gy. Şimdi birinci ve ikinci durumdaki dengeyi yazalım. Birincisi için yazıyorum. Kaldırma kuvveti yukarı, T1 yukarı eşittir Gx'e. İkincisini de yazıyorum. Fy artı T2 eşittir Gy'ye değerli arkadaşlar. Şimdi karışımın öz kütlesi DK'dan daha büyük olacak. Dolayısıyla Fx için yazalım. V batan D sıvı çarpı G artı T1 eşittir Gx'tir. Bakın arkadaşlar karışımın sıvının öz kütlesi artacaktır. Çünkü karışım haline geldi. Karışımın öz kütlesi K'dan büyüktür. Daha önce X cismi K sıvısındayken şimdi karışımın içinde olacak. Batan hacim değişmez. Çünkü hacmin tamamı zaten sıvının içerisinde arkadaşlar. İkinci durumda yine sıvının içerisinde olacak. Şimdi burası sonuçta artmıştır. Bu artarsa arkadaşlar X cisminin ağırlığı değişmediğine göre T1'e düşen yük azalacaktır. Kaldırma artınca T1 daha az gerilecektir. Şimdi ikincisi için yazalım. Yine burası VY için V batan D sıvı çarpı G artı T2. Buraya dikkat arkadaşlar. DL'nin öz kütlesi karışımdan büyüktür. Yani karışım haline gelince aslında öz kütle azalmış oluyor. Yani burası azalıyor. Hacim değişmiyor yine. Eşitliğin bozulmaması için T2'nin artması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla T1 azalır, T2 artar. Cevabımız olur. Şurayı arkadaşlar tekrar düzenleyeyim. Farklı bir renkle yazayım. Bu eşittir. Bu değişmiyor dedik. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği diyoruz.
Soru 10. K cismi dx öz kütleli X sıvısı içerisinde şekildeki gibi dengededir. X sıvısı ile karışabilen öz kütlesi dy olan Y sıvısı kaba bir miktar eklendiğinde K cismi batmaktadır. Eğer K cismi batıyorsa demek ki karışımın öz kütlesi önceki durumdan daha küçüktür. Çünkü K şu anda X'ten küçük iken X battığına göre, K battığına göre demek ki X'in öz kütlesi karışımınkinden büyüktür. Ya da şöyle söyleyeyim. Şimdi birinci durumda sıvının öz kütlesi K'dan büyük. Karışım olduğunda ise DK karışımdan büyük. Demek ki karışımın öz kütlesi baştaki öz kütleden daha küçüktür. Karışımın öz kütlesi her zaman nedir? Karışıma katılan sıvıların öz kütleleri arasında bir değer alır. Dolayısıyla dy demek ki karışımdan daha küçük ya da dx'ten de daha küçüktür. Yani dy aslında öz kütleyi azaltmış. Şimdi bu batmış. Hacmin tamamı batmış yeni durumda. Bu D karışım oldu. Şimdi cisme etki eden kaldırma kuvveti artar demiş. Bu kesinlikle yanlış. Neden? Şimdi daha önce kaldırma kuvveti farz edelim ki 10'du. Ağırlığı 10 kaldırabiliyordu. Cismin ağırlığı değişmedi ama karışım olunca bunu kaldıramadı. Battı ya dedi. Battığı için demek ki kaldırma bunu kaldıramamış. Demek ki kaldırma kuvveti artmaz, azalır. Bir kere şıklarda 1 olmayacak. Evet, cevabı bulduk arkadaşlar. Devam edelim. X sıvısının öz kütlesi Y'ninkinden büyüktür. Bunu söylemiştik zaten. Bu doğru. K cisminin öz kütlesi Y'den büyüktür. K cismi daha önce, bakınız dikkat. K cisminin öz kütlesi daha önce X'ten küçüktü. Evet, doğrudur. Ama şu anda Y karışıma katılınca sıvının öz kütlesi ne olmuş? Azalmış. Burada bize ne diyor? Bir daha söyleyeyim. K cisminin öz kütlesi Y'ninkinden büyüktür. Evet, ya da o kadar karıştırmaya da gerek yok. K cismi karışımda batmıştır. Karışımın öz kütlesi K'dan küçük olduğuna göre ve K karışımın öz kütlesini Y karışımın öz kütlesini azalttığı için demek ki K'nın öz kütlesi Y'ninkinden büyüktür. Akma düzeyine kadar sıvıyla dolu kaba şekildeki kap L cismiyle dengelenmiştir. K cismi sıvıya bırakıldığında dengenin bozulmama koşulu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi akma düzeyine kadar, yani taşma seviyesinde biz K cismini attık arkadaşlar. K cismini attık diyelim ki bunun bir kere batması gerekiyor. Çünkü neden? Şimdi bunu attınız. Attığımız cisim G. Buradan sıvı çıkacak kaldırma kadar. Çünkü kaldırma kadar sıvı yeri değiştirir. Şimdi bu kapta meydana gelen ağırlaşma G eksi FK'dır. Peki kaldırma kadar sıvı yer değiştirdiğine göre L'nin olduğu tarafa FK kadar sıvı gidecektir. Dolayısıyla G eşittir 2 tane FK olur. G'yi yazalım. V cisim D cisim çarpı G. Bu da eşittir 2 tane V batan D sıvı çarpı G.
Şimdi G'ler gider. Cismin tamamı battığı için cismin hacmiyle batan hacim aynı şeydir. Dolayısıyla D cisim eşittir 2D0. Böyle bir durumda dengenin oluşmasının tekrar oluşmasının tek şartı arkadaşlar, cismin öz kütlesinin sıvının öz kütlesinin iki katı olmasıdır. Şimdi neden battığı meselesine gelince başta böyle dedim. Eğer cisim yüzüyor olsaydı arkadaşlar veya askıda kalıyor olsaydı attığın kadar taşmış olacaktı. Yani sen buraya diyelim ki 10 attın. Buraya 10 gitti. Burada attığın kadar çıktı. Attığın kadar çıktı. Buradaki ağırlaşma 0 olurdu. Fakat buraya 10 geldiği için denge bu tarafa doğru bozulurdu. Dolayısıyla bu tür sorularda dengenin bozulmama şartı değerli arkadaşlar cismin batmasıdır. Soru 12. KLM cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki nedir? Değerli arkadaşlar, kaldırma ağırlığı dengeler üçünde de. Çünkü sonuçta üçü de yüzer durumda. Şimdi kaldırma kuvveti neyle alakalıydı? Hatırlayalım. V batan D sıvı çarpı G. Aynı ortam, aynı sıvı. Dolayısıyla kaldırma kuvveti batan hacimle doğru orantılıdır. Bu şu demektir, aynı zamanda ağırlıkla doğru orantılıdır. Yani herkes ağırlığı oranında hacim batırır. Bu şu demek, K cismi için bir hacim batmış. K kendi için bir hacim, K kendi için bir hacim batırır. Üstüne L'yi koyunca L kendi için iki hacim batırmış. Üstüne M'yi koyunca M kendi için 3 hacim batırmış. Dolayısıyla ben K'nın ağırlığına G dersem L kendi için 2 hacim batırdığı için 2G, M kendi için 3 hacim batırdığı için 3G'dir. Ağırlıkla kütle de doğru orantılı olduğundan M büyüktür L'den, o da büyüktür K'dan, cevabımız B olur arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bu testimiz de burada sona ermiştir. Bir hayli kaldırma kuvveti testi çözdük. Föyün sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. 4 testimiz var. Onlar bitince bu föyü bitirmiş olacağız arkadaşlar. 3. föye geçeceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin.